Defender. Biber gazının kişisel savunma için en iyi silah olduğunu düşünüyorsanız listemizdeki ilk icadı görene kadar bekleyin. Defender'da bir biber gazı ancak çok yüksek seviye güvenlik sağlıyor. Mesela bu biber gazının içinde dahili bir kamera var ve sıktığınızda saldırganın suratının fotoğrafını çekiyor. Bu sırada çekilen fotoğraf ve olayın yaşandığı konum hemen polise gönderiliyor. Bu sayede polisler nereye gideceğini ve kimi gözaltına alacağını biliyor. Aynı zamanda biber gazını sıktıktan sonra kendi güvenliğiniz için endişelenmenize gerek yok. Çünkü özel bir düğme gazı sıktıktan sonra aletin yüksek sesle biplemeye başlamasını sağlıyor. Bu, oradan geçen insanların dikkatini çekecek ve saldırganı korkutacaktır. Defender Ring. Bütün kişisel savunma araçlarının karmaşık ve büyük boyutlarda olmasına gerek olmadığını anlamanız oldukça önemli. Bazen küçücük bir alet bile hayatınızı kurtarabilir. Şimdi size göstereceğimiz şey de tam olarak bu. Amerikalı şirket Defender Ring kişisel savunma için çok çeşitli aksesuarlar sunuyor. Bu yüzüklerin diğer yüzüklerden hiçbir farkının olmadığını söylemeliyiz. Yüzüğün sırrı ise vidalı parçasının kaldırılabilmesinde yatıyor. Bu parçanın altında küçük ama keskin bir bıçak bulunuyor. Ayrıca üretici paslanmaz çelikten altın ve gümüşe birçok malzeme seçeneği sunuyor. Buna ek olarak yüzüğün dışındaki uçlar değiştirilebilir ve birçok farklı şekilde olabilir. Bu Defender Ring'in yalnızca kişisel savunma için değil, aynı zamanda eşsiz bir mücevher olarak kullanılabileceği anlamına geliyor. Ürünün fiyatı elli dokuz dolarla yüz otuz dokuz dolar arasında. C R K T taktik kalemi. Dış görünüş yanıltıcı olabilir. Bu cümle gerçekten de sıradaki buluşumuza çok uyuyor. Karşınızda Columbia River Knife and Tool'un başka bir ürünü. Ancak bu kez çok daha zarif. Bu, yazı yazmak için kullanılabilecek bir taktik kalemi. Aynı zamanda dayanıklı uçak sınıfı alüminyumdan yapıldı. Akıllı malzeme seçimi ve keskin, uzayabilen şekli çok tehlikeli bir kombinasyon oluşturuyor. Bu da acil durumlarda bu kalemle kendinizi koruyabileceğiniz ya da saldırgana saldırabileceğiniz anlamına geliyor. Alet yalnızca kırk gram ağırlığında ve yüz elli milimetre uzunluğunda. Bu ürünün fiyatı altmış beş dolar. Imperial White Provoke.
Şimdi biraz daha ciddi ve keskin bir şeyden bahsedelim. Şu anda gördüğünüz ürün Columbia River Knife and Tool'un geliştirdiği Provoke serisinin katlanabilir bıçağı. Bıçağın yüzeyi kar gibi beyaz. Bu yüzden de modelin adı Imperial White. Bıçak katlandığında küçülüyor, çok fazla dikkat çekmiyor. Ancak bıçağın üstündeki düğme bıçağı açan ve aleti saldırı pozisyonuna hazırlayan mekanizmayı çalıştırıyor. Provoke'un özel şekli silahın avucunuzun içine rahatça ve güvenle oturmasını sağlıyor. Silah yüksek karbon ve yüksek kromlu D iki çelikten yapıldı. Bıçağın muazzam kesme özellikleri bulunuyor. Buna ek olarak bıçak suya, kire, kimyasallara ve aşınmaya karşı dayanıklı. Bıçak yüz seksen milimetre uzunluğunda ancak katlandığında yalnızca yüz yirmi beş milimetre uzunluğunda oluyor. Ayrıca bıçağın ağırlığı yalnızca yüz yetmiş üç gram. Ürünün fiyatı iki yüz dolar. Knox anahtarlık E D C. Daha az hoş ve daha az kibar bir şey tercih ediyorsanız bu son derece havalı aksesuarı çok seveceksiniz. Bu da bir yüzük ancak yerinden çıkabilen bir parçası bulunmuyor. Knox anahtarlık E D C herhangi bir parmağa takılabiliyor ve bu küçük pirinç yüzük eklem yeri gibi oynatılabiliyor. Bu da darbenin etkisini arttırıyor ve yumruğunuzu etkili bir silaha çeviriyor. Araç cebinize sığacak kadar küçük ve kullanırken herhangi bir rahatsızlık yaratmıyor. Aynı zamanda abartılı bir aksesuar olarak günlük kullanım için de uygundur. Aletin bir diğer avantajı çok işlevsel olması. Örneğin Knox anahtarlık E D C ile şişe kapaklarını açabilirsiniz. Yüzük elli altı gram ağırlığında ve oldukça sağlam duraluminden yapıldı. Aynı zamanda müşteri ürünün dış tasarımını ve rengini kendi seçebiliyor. Bu sayede ürün sahibinin zevkine uygun olabiliyor. Bu ürünün fiyatı on beş dolar. Paket lastiği tabancası. Hayatınızda en azından bir kez paket lastiğiyle oynarken yanlışlıkla kendi canınızı yaktığınıza iddiaya gireriz. Paket lastiklerinin bu tehlikeli yanının aslında kendi güvenliğiniz için kullanılabileceği ortaya çıktı. Bu, sıradan plastik mermi yerine paket lastiği kullanan bir oyuncak tabanca. Aynı zamanda yüz gramdan daha ağır olmayan katlanabilir ve kompakt bir oyuncak. Dolayısıyla oyuncağı kolaylıkla anahtarlığınızda taşıyabilirsiniz. Üstelik kullanımı da çok basit. Paket lastiğini gerin ve tutacaklara tutturun. PepperBall Lifelite. Çoğu modern kişisel savunma ürünlerinin sorunu kullanımının stresli olması ve hayatınızı riske atmasıdır. Örneğin biber gazını kullanmak için saldırganın bir kol mesafesi kadar size yaklaşmasına izin vermeniz gerekir. Ancak Lifelight bu noktada bir istisna. Bu alet Amerikalı şirket PepperBall tarafından geliştirildi.
Acil durumlarda alet sadece sizi korumayacak, aynı zamanda saldırgandan mümkün olduğunca uzak durmanıza yardımcı olacak. Dışarıdan bakınca alet bir el feneri gibi görünüyor ve gerçekten de Lifelight bir fener olarak kullanılabiliyor. Ancak tehlikeli durumlarda aletin içindeki biber gazıyla dolu topları ateşleyebilirsiniz. Atış mesafesi on sekiz metreden fazla. Gözünüzde canlandırmanızı kolaylaştırmak için bu mesafe üç S U V aracın ard arda dizilmesi kadar uzun bir mesafe. Ancak hepsi bu da değil. Bir yere çarptığında mermi yalnızca acıya neden olmuyor. Aynı zamanda kırılarak bir nokta sekiz metre çapında zehirli bir bulut yaratıyor. Bu aslında hedefi vurmanıza gerek olmadığı anlamına geliyor. Ayrıca hedefi ıskalasanız bile saldırganı şaşırtabilirsiniz. Biber gazı tozu ölümcül değil ancak maruz kalana çok ciddi rahatsızlık veriyor. Lifelight ergonomiktir, kompaktır ve herhangi bir şüphe yaratmadan torpido gözünde saklanabilecek büyüklüktedir. Bu ürünün fiyatı üç yüz dolar. Sebri Red Mighty Discreet. Bugünün son icadı tabii ki videomuzdaki diğer ürünler kadar yararlı bir ürün. Mighty Discreet, Amerikalı şirket Sebri Red'in geliştirdiği bir biber gazı spreyi. Bu biber gazını üretirken yaratıcılar ilk olarak aletin güvenilirliğini düşündü. Bu yüzden Mighty Discreet marketteki diğer benzer biber gazlarından yüzde kırk daha küçük. Sprey o kadar küçük ki avucunuzun içinde rahatça saklayabilirsiniz ve tabii ki cebinize ya da küçük çantanıza bile kolaylıkla sığabilir. Küçük boyutları biber gazının koruma seviyesini engellemiyor. Yaklaşık on altı kullanımlık olan Mighty Discreet'in etki alanı dört metre çapında. Tüm bunlar var olan modeller arasında Mighty Discreet'i en güvenilir ve en etkili ürünlerden biri yapıyor. Ürünün fiyatı yirmi dolar.